Arkadaşlar şimdi bu bahçe genişliğimizi belirleyecek bir yerde aslında. Bunu biraz daha uzun yapabiliriz. Şurayı. Şimdi bunu şöyle yapamazsınız. Alıp da seçip şu noktayı shift ile ve bu noktayı shift ile gelip tutup böyle ileriye getir, hop bak hepsi gelir. Kontrol Z deyin, geri yerine koyun. Surface Extend diye bir komutumuz var. Bakın Surface başlığı altında yine bakın şurada Surface Extend. Bakın tıklayın. Zaten bir şeye tıkla, orada bir ön izleme görüyorsunuz. Bu şu demek, surface, herhangi bir surface yani yüzey olduğu zaman bu yüzeyin hangi kenarından uzatmak istiyorsanız önce tıklayın. Sonra da bu kenara tıklayın. Şimdi sağ tık yapın. Şimdi de ne kadar götürmek istiyorsun? Mesela ben diyorum ki üç metre daha gelsin veya dört bin yapalım. dört bin. dört metre daha uzattım bahçeyi. Şu taraf niye bu renk? Bu taraf niye bu renk? Bakalım bir e, Properties'ten. Şunu da by layer yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi bir yüzey oldu. Şimdi şimdi şurada şöyle bir kare. Şöyle bir yüzey. Şu ön tarafı böyle. Şunu biraz daha uzatalım. bin daha uzatalım. bin beş yüz daha uzatalım. Bahçemiz biraz daha uzun olsun. Şöyle bakalım. Şimdi biraz daha iyi gibi. Top görünümdeyiz. Şuradan geliyorum. Diyelim havuzum şurada bir yerde olacak. Havuzumun ölçülerini ortalama belirleyelim. Mesela şöyle bir yedi bin beş yüz tab diyelim. Şurası da beş bin olsun. Şöyle bir havuz olsun bakalım. Bir metre daha arttıralım. Şuradan tıklayalım. bin diyelim. bin de şöyle yapalım. Şöyle bir havuz olabilir. Böyle bir havuz olduğunu düşünürsek ve bu havuzu şuraya alırsak, şöyle ortalamış olsun evin önünde de. Ee, ve bu yolu da şuradan alıp şöyle şurada bakın diyelim şu yan taraftan şöyle verebiliriz. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Top görünümdeyiz. Şöyle yapacağız. Aldık, top görünümde çiziyorum. bir metre bin. bir metre ama gör, biz bunu bin beş yüz yapalım peki buradayken. bin beş yüz diyelim. Şuraya geldim. Buradan bir ark çizeceğim.
Tamam. Şimdi şu arkın merkezinden direkt düz çizelim. Şöyle polyline yapıp bırakalım. Şimdi şuradan da karşıya direkt bağlanan bir yol çizelim. Şuraya kadar falan. Şurada bir ark çizelim. Şurada bir yerde kesen ve şuraya da yani şöyle bir hafif bir dönüş versin. Evet. Şimdi bir trimleyelim bunlara bakalım. Fazlalık var ve şurada da fazlalık var. Şimdi biraz daha kıralım. Evet. Hatta şuraya bir de bir cep çizelim. Şöyle bir gazebo yeri olsun. Cep olsun şurada. Şunu şuraya çekelim. Şurada bir yerde olsun. Hmm. Şuradan şuraya gelsin. Şuraya gelsin. Şuradan da şuraya gelsin. Şimdi trim yapalım. Evet, güzel. Şundan copy diyelim tekrar. Şuradan şuraya bin yapalım. Yok yok, bin iki yüz olsun. bin iki yüz olsun. Ve buradan bu direkt karşıya kadar geçsin. Tabi şurada bir offset lazım olacak. bin iki yüz buraya. Şuradan sonra bir line çizelim. Ve bu direkt buraya bağlansın. Heh. Şöyle. Tamam. Bu biraz yani ben bunları şeyden çiziyorum öyle. Şu anda bir proje olmadığı için bir kendim şu anda belirliyorum yani. Tabi buradan şuraya da bir line çizmemiz lazım. Kapalı bir alan oluşturmak için. Şuradan tıklayalım. Şu uca kadar. Şimdi şurada bir e, bir line eksik. Şuraya da bir line koyalım. Evet. Bismillah diyelim. Heh. Join. Şunlar niye geçmedi? Kalamamış mı birbirine?
Geçsin, tamam. Tamam. Şunları yapalım. Bunlar birleşmiş. Şurada belki birleşmemiştir. Trim yapalım. Şimdi birleşmiş olması lazım. Şimdi bu ikisine bakın, bu bir parça, bu bir parça. Şunlara bir J enter diyelim. Evet, tamam. Şimdi bunu da bir surface diyelim. Planar diyelim. Evet, çok güzel. Tamam üstad. Bunun polyline de altta. Bu polyline de alalım. Şöyle şuraya koyalım. Bunlar kalsın arkadaşlar. Bunları silmeyin yani. Bir yerde bir, bir şekilde bakıyorsun lazım oldu. Şimdi bunlar kilit taşı olacak. Şuradan araba girecek. Bu isteyen istediği park yerine park edecek. Evet, buradan da bir kapı yaparız. İnsanlar şöyle şuradan girip isterse direkt bahçe havuzun o taraftan, isterse buradan yol takip ederek şuraya gelebilirler. Şuradan arka taraftan girebilirler. Şurada da gazebomuz olabilir. Güzel.